Haydi birlikte Sibionics uygulamasını kurup veri paylaşımı nasıl yapılır inceleyelim. Google Play ya da App Store'dan Sibionics uygulamasını indiriyorsunuz. Şimdi kaydolun seçeneğini tıklıyorsunuz. Kullanım şartları, gizlilik politikasını onaylıyoruz. Gerekli izinleri veriyorum. Kullanacağınız mail adresinizi giriyorsunuz. Mailinize bir kod gidiyor. Buradaki kodu alıp buraya girişini yapıyorsunuz. Daha sonra yeni bir şifre belirliyorsunuz. Tekrar ediyorsunuz şifreyi ve devam et. Tebrikler, işte oldu. Görünmesini istediğiniz adınızı ve soyadınızı yazıyorsunuz. Doğum tarihinizi belirleyin. Ülkemizi seçiyoruz. Türkiye olarak ben seçtim. Birim zaten belli. Diyabet türümü seçiyorum. Evet, telefon ayarlarımızı kontrol ediyoruz. Tüm bildirimlere, bu hipo ve hiper için alarmlara izin veriyoruz. Telefondan Sibionics'i buluyorum. Ona da izin verdim. Şimdi cihazımızı kurduğumuza göre artık sensörümü takabilirim. Sizi takip etmek isteyen kişi kendi e-mail adresiyle aynı adımları takip ederek telefonuna kurulum yapmalı. Isınma süresi bittikten sonra veri paylaşımına geliyorum. Buradan aile ve arkadaşları seçtim. Takipçimden eşimin beni takip etmesini istediğim mail adresini giriyorum. Adını ve mail adresini tekrar edip ona bir davet yönlendiriyorum. Şimdi aynı uygulamayı eşimin de telefonuna aynı şekilde kurduktan sonra paylaşımcım bölümüne geliyorum ve benim davetim onda gözüküyor. Tamam dedikten sonra beni görüyor. İşte bu kadar.